Of. Keşke odalarında bekleseydik. Ameliyata girmeden görseydim çocuklarımı.
Doktor buraya gönderdi. Hem gördük ya anne.
Son ana kadar yanlarında olsaydık.
Bir aradalar. Birbirlerine destek olurlar. Zaten yanlarında olmamıza müsaade etmezlerdi.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şu badireyi de bir atlatsaydık.
Kurbanlar keseceğim. 100 çocuğu giydireceğim. Allah'ım sen bize yardım et.
Ameliyat başlamış mıdır?
Bilmiyorum, başlamıştır herhalde.
Ya kaç saattir bekliyoruz, bir haber yok. Bu nasıl iş ya?
İnsan bir şey söyler. İyi, az kaldı, çıktılar. Ne bileyim bir şey işte.
Bademcik ameliyatı mı bu? Böbrek naklediyorlar. Ameliyat başarılı geçsin de bize bir şey söylemeseler de olur.
İnşallah ya Rabbim, inşallah.
Ya ben internette okudum. Normalde 4-5 saatte bitermiş ameliyat.
5 saat olalı çok oldu ama.
Ters bir şey yoktur inşallah.
Sakin olup bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok.
Bitti mi?
Ameliyat devam ediyor.
Ama çok uzun sürmedi mi? En fazla 5 saat sürer diyorlardı.
Teorikle pratik arasında fark vardır hanımefendi. Önceden hiçbir şey belli olmaz. Bazı komplikasyonlar var. Şimdi içeri girmem gerek. Ameliyat sürüyor ve elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Onlara bir şey olmasın, ne olur iyi olsunlar.
Gümüş seviyorsun. Sen de beni deliler gibi seviyorsun.
Mehmet bırak. Ya bıraksana ya!
Oğlumla ilgilenmem suç mu? Gümüş aç şu kapıyı. Açsana Gümüş. Anlatacağım, aç dedim. Tamam Gümüş, istediğin oldu. Çıkıyorum hayatından. Sen de benim çık hayatımdan. Çık, çık hayatımdan.
Mehmet nerede kaldın hayatım? Merak ettim seni.
Nihan'ın evindeyim.
Yeter ya, yeter!
Seni çok seviyorum. Hep böyle mutlu olmak istedim.
Çok seviyorum seni.
Bitti mi?
Bitti. Gümüş Hanım'ın bir böbreği artık Mehmet Bey'de.
Oh, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Şimdi ayılmalarını bekleyeceğiz.
Ayılmama ihtimalleri var mı ki?
Böyle bir genel anestezi altında yapılan tüm operasyonlarda var.
Ay bitmeyecek bu acı, hiç bitmeyecek. Ya ayılmazlarsa Allah'ım sen onları koru, sen bize yardım et ya Rabbi. Ay artık dayanamıyorum. Artık daha fazla dayanamayacağım.
Uyanacaklar anne, sabırlı olmalısın. İkisi de çok güçlü biliyorsun.
Ayıldılar mı?
Evet, ayılıyor.
Hangisi?
Gümüş. Gümüş. Gümüş.
Mehmet Bey, beni duyuyor musunuz?
Gümüş.
Mehmet Bey.
Gümüş. Gümüş. Peki Gümüş? O ne zaman ayılacak?
Gümüş Hanım'ın bünyesi zayıfmış. Hala ayılamadı, bekliyoruz. Ama Mehmet Bey iyi.
Ama o da ayılacak değil mi?
Karım nasıl? Karım nasıl?
Gümüş iyi mi?
Merak etmeyin, iyi olacak.
Neler oluyor?
Ayılmasını bekliyoruz.
Allah'ım yardım et ya Rabbi. Benim yüzümden ona bir şey olmaz.
Gümüş Hanım. Gümüş Hanım. Beni duyabiliyor musunuz? Gümüş Hanım.
Mehmet.
Gümüş Hanım. Gümüş Hanım.
Mehmet iyi mi?
Mehmet iyi, ayıldı. Sizin ayılmanızı bekliyor. Gümüş Hanım. Gümüş Hanım, gözlerinizi açabilir misiniz? Gümüş Hanım, beni duyuyor musunuz?